Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapacağız bugün?
Ne yapacağız? Bu oyunun adı ne?
Bu oyunun adı yok. Hep yarışma oyunlarını görüyorum.
<laughs>
Bugün de Erva ile evde tek başımızayken yarışmalarımızı yapacağız. Amaç şu. Bu topu böyle at bakalım. Havadan attım. <laughs> Olmadı. Ben deneyeyim.
Şöyle
Ben de yapamadım.
bir dakika.
Şimdi bu topu atacağız. Evet, Erva bunu koydu ya, bunu alıp buna boşaltacak. Kim böyle sırayla tek tek yapacağız. Ee, bardaklar bittiğinde en çok kimin sürahisi dolduysa o kazanacak. Tebrik ederim. Şimdiden başarılar.
Ben başarılı.
Taş kağıt makas yapacağız.
Kaçta biter işte.
Yok, ilkinde.
Tamam.
<laughs> Başlıyoruz, evet.
Wow.
Bismillah. <laughs>
Boş gelirse.
Sıra sende. Boşalt.
Yes. Toplar.
Sıra sıra yapalım.
Tamam.
Bir bardak bitti. Kenara koy. Hayır, oradan değil, kenara koy. Sıra bende.
Wow.
Yalnız bardakların hepsini de eşit doldurmamışız. <laughs> Neyse. Sıra sende. Boş.
Wow. Wow.
<laughs>
Ya önde gidiyorsun ama.
Sıra sende. Bitti.
Zıplamıyor.
Tamam.
Yok, boş ver.
Sıra bende.
Bir toplayalım.
Bitti.
Yes. Arkadaşlar zormuş ya.
Hadi şimdi daha kolay da bir tane falan kaldığında daha zor bence.
Oy. Topun geri bana geldi arkadaşlar.
Ay, son anda. Aa.
Olmuyor. Senin topun iki tane mi kaldı? Benim daha bayağı var.
Evet. No. Ay.
Bu ne?
Aha.
Şu an öndeyim.
Aa. Aa. Tüh. Şunu yere <laughs>
Bir dakika. Şu topları bir toplayalım. Ay. Hadi bana, bana bir tane ver.
Benimki elimde altı tane. Benim altı tane elimde.
Bir dakika.
Hı. Sıra kimdeydi?
<clears throat> Neydi? Bilmiyorum. Ben aynen.
Neyse sende olsun. <laughs>
Bence de öyleydi. Arkadaşlar topları topladık şimdi. Gene bitti toplar.
Hadi ya.
Hepsinin gitmesi şaka mı? Benim topum hala masanın üzerinde. Oy!
Ay.
Üst olduk.
Sıra sende.
Şunların yerlerini değiştirsek mi diyorum?
Niye acaba?
Çok yanlış attım.
Öf ya. Dur.
Ya!
<laughs>
Ben ne gidiyorsun? Thank you.
Dur. Biraz yavaş atıp öndekileri denesen.
Evet, ben zaten öyle deniyorum. Bak.
<laughs>
İlk atışında vurdu, bir de beni sor. Gidiyor. Bu tak tak sesini maşallah. Şaka gibi.
Sanki yeniyorum canım ya.
Sanki.
<laughs> Üç bardağı da sen doldurursan sen yenersin.
Sanki. Olmadı. Ben ama altı bardak doldurmuş oluyorum. Benim topum gitti.
Git topla.
Ya git topla diyor ya.
<laughs>
Gelemiyorum. Gelemiyorum arkadaşlar. <laughs> Düştüm. Ya gel. Evet. Geliyorum. Şu an sıra bendeydi. Sadece iki tane kaldı.
Bunların içine koy istersen. Oo. Aa.
Benim yine topum kalmadı. Ya değil mi?
Ah, bu sende, sende ne?
Olmadı.
Hı.
Tamam, tamam.
Sıra bende.
Bu senin.
Ya ne fark ediyor? Ya. Oo. Kazanan belli ama biz yine de oynayalım canım. Adet yerini bulsun.
Ortaya.
Ama niye? Yeri oraydı.
Orta.
Tamam hadi. Aa, son anda.
Topum kalmadı.
Aa.
Olmuyor.
Tamam, sıra bende.
Bakın bir arkadaşlar, bir şey göstermek istiyorum. Annemin şansı şöyle bakın. Bir de benim şansım.
Sen de, sen de dene. <laughs> Sen de yap.
Bak şöyle.
Tamam mı? Sen de yap canım. Bana bak.
<laughs> Güzel.
Tebrik ederim.
Tebrik edersin.
Evet, seni başta da tebrik etmiştim. <laughs> Yine tebrik ediyorum. Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere.
Ben de seni ederim.
Hoşça kalın.
Bye bye.